Deniz, dondurmacı Rod gelmiş. Kaç kaç kaç, koş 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 koş. Geldi geldi, koş koş koş, Rod geliyor. Rod bizi görmüyor. Ay, bir dakika gider misin? Bizi görmüyor. Gel gel gidelim gel.
Kokardım.
Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Ah.
O görmüyor ya bizi. Sessiz ol, sessiz. Gel biz gidelim gel.
Kokardım. Dedim.
Gel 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 gel. Bizi, bizi yakalayacak. Gel gel gel. Deniz gel Deniz. Deniz geldi. Deniz geldi. Duralım, duralım bizi görmesin. Duralım. Duralım, o bizi anlamasın. Hayır, yakaladı beni.
Ya.
Geldi mi? Dondurmacı Rod.
Aa, bacağım.
Dondurmacı Rod. Dondurmacı Rod gelmiş. Kaçalım Deniz, bizi görmesin. Biz gidelim, o bizi görmüyor. Gel. Hadi kalk. Deniz kalk gidelim. Deniz kalk. O bizi görmüyor. Başka yere gidiyor. O şimdi başka yere gidiyor. Başka yere gidiyor. Başka yere gidiyor. <gasps> Evet gitti. Gidiyor. Gel Deniz gel. Gel, o bizi görmüyor. Gel. Gel. Deniz gel gel gel. Gel kaçalım, Deniz geliyor. Deniz kaç, geliyor Deniz. Deniz kaç. Deniz kaç, geldi. Önüne bak Deniz.
Anne.
Hayır, o bizi yakalamayacak. Bizi yakalamayacak, yakalamayacak.
Anne.
Hayır, bizi yakalamayacak, yakalamayacak.
Anne.
Yakalamayacak. Git git git, kapıyı kapatalım.
Gel gel gel.
Gelme. Bakalım orada mı? Aa, dondurmacı Rod buradaymış. Aa, git buradan, bizi rahat bırak. Git buradan, bizi rahat bırak. Git buradan. Güney, bu kim ya? Bu dondurmacı Rod'un burada ne işi var Güney?
Dondurmacı
Burada ne işi var bunun?
Biliyorum kaç.
Ay geldi, bizi yakalıyor. Dondurmacı Rod geldi. Dondurmacı Rod geldi. <laughs> Aa, <laughs> sen Denizmişsin ya. Denizmiş bu Güney.
Aa.
Denizmiş Güney.
Aa, mi?
Evet, baksana.
Bizi kandırmış.
Evet, bizi kandırmış, baksana.
Ya gidin ya. Senin yüzünden balon
Geldi. Dondurmacı Rod geldi.
Bak bak bak. Bizi kandırmış.
Dondurmacı Rod geldi.
Neden bizi göremez?
Dondurmacı Rod geldi.
Ne yapacağız?
Bak.
Dondurmacı Rod geldi.
Yes.
Dondurmacı Rod geldi.
Dedi.
Çok güzel dondurmalarım var.
Don, bize dondurma ver.
Dondurma isteyen var mı?
Dondurma istiyorum.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Gel bakalım buraya.
Ay, versene dondurmamı.
Evet, bunları çok güzel dondurdum. Şimdi bunları alıp götüreceğim.
Gel. Bizi dondur.
Koş, tamam beni de. Tamam sen git sen. <laughs> Beni de götürüyor. Hadi bırak gel.
Ne?
Gel gel. Gel Deniz gel koş gel Deniz koş.
Gel.
Gidelim geliyor koş koş koş. Saklan oraya saklan saklan. Saklan onlar çok korktuk. Koş koş koş. Burada saklanalım mı? Dur ben bir bakayım dondurmacı Rod ne yapıyor orada? Aa orada duruyor. Orada gidiyor bir yerlere bakıyor. Hayır bizi görmüyor şimdi. Bizi görmüyor. Bizi görmüyor. Bizi görmüyor. Onun gözleri görmüyor ya. Bizi fark etmedi. Bizi fark etmedi. Bizi görmüyor. <laughs> Yakaladı beni. Yakaladı beni.
Anne. Sen dondun, dondun.
Aa! Sen Güney miydin?
Sen dondun anne.
Ama sen Güney'mişsin. Bizi kandırdın mı sen?
Aa, anne. Anne.
Sen bizi kandırdın mı?
Hayır. Hayır siz.
Kandırdın sen bizi.
Siz.
<laughs> Sen dondurmacı Rod değilsin. Sen Güney'sin.